Arkadaşlar herkese merhaba, kanalıma tekrardan hoş geldiniz.
Merhaba.
Bugün yanımda arkadaşım Cevahir var.
Merhaba.
Onunla birlikte bugün Sirkeci'ye gelme kararı verdik. Aslında bu kararı ben vermedim. <laughs> Kendisi verdi. Ben buraya gelmek istemiyordum. Çünkü daha yeni geldim zaten Eminönü tarafına. Bu tarafları çok sevmiyorum çünkü çok kalabalık oluyor.
Çok yoğun oluyor gerçekten.
Bugün de evet. Bugün de gerçekten çok kalabalık. Buraya kadar gelmişken şey yapalım dedik. Biz normal buluştuğumuzda bir konum seçip oranın yakınlarında böyle hemen gidip görebileceğimiz bir müze, sergi tarzı bir yer varsa oraya gidip orada biraz gezip sonra oturup kahve falan içiyoruz.
Kahve içiyoruz, sohbet muhabbet ediyoruz.
<laughs> Evet. Bu arada benim ilk videomda Berkan kestane yiyordu. Ve bugün <laughs> yine Eminönü'ndeyiz ve Cevahir kestane yiyor.
Bugün de ben yiyorum. Ama istemsizce insan Eminönü'ne geldiği zaman kestane yemek istiyorsun, balık ekmek yemek istiyorsun.
Evet, bu Eminönü'nün biraz şeyi gibi.
Yani
Şimdi gidiyoruz. Konumumuza bakıyoruz. Nereye gideceğiz? PTT Müzesi'ne gideceğiz. Çünkü orası çok yakındı. 4 dakika falan. Buraya gelmişken orayı bir görelim dedik. Belki yakınlarında bir müze falan varsa oraya da bir gideriz. Bir bakarız.
Büyük lokantası.
Aa, senin dediğin yer burası mı?
Evet burası. Özellikle buraya gitmek istiyordum.
He. O kadar da güzel değilmiş kanka.
Yani her şey Instagram'da göründüğü gibi değilmiş.
Bakın evet, şimdi size göstereceğim. Aslında şu şekilde. Yani arkada oturup tam şurayı alarak fotoğraf çekiniyorlar ve burası çok güzel, çok tarihi bir yermiş gibi görünüyor. Evet, çok tarihi bir yer Eminönü zaten. Ama öyle çok ekstra bence bir şeyi yok. Ben şey yapamadım.
Yani yoğunluğu olmasa iyi de ama gerçekten çok yoğun burası.
Karşıda gel. Evet. Ya bir önceki videomda ne güzel Eminönü çok kalabalık değildi ama bugün çok kalabalık.
Yan tarafta olabilir mi?
Olabilir, gel. Yo, ama buradan giriyorlar gibi. Bu saç konusundan çok müzdaribim. Saçımı yapıyorum, düzleştiriyorum, dalgalı oluyor. Bugün dalgalı yaptım evden çıkarken. Bu tarafı düşmüş galiba. Aa, burasıymış.
Bozuluyor. O da havadan herhalde. Çok da giriş burada.
Evet, şimdi PTT Müzesi'ne geldik. Buraya da bir bakalım. O zaman yeni rota. Yeni rota oluşturacağız.
Yeni rotamız kapalıymış.
Evet, PTT Müzesi kapalıymış ve 6 yıldır kapalıymış ama internette kapalı olduğuna dair bir yazı falan görmemiştim.
Bunun bilgisini vermeleri gerekiyor bence.
Bu durum bizi üzdü.
Biz bir hevesle gittik ama
Şimdi haritadan bakalım yakınlarımızda neler var.
şu an büyük bir heyecanla Başak'ın yeni bir yer bulmasını bekliyorum. Böyle ilgimizi çekecek.
Kankam tam böyle turist tarzında değil mi? <laughs>
<laughs> İnşallah öğreneceğim tutmayı cidden.
İki terazi burcu olarak bakalım bugünümüzü nasıl geçireceğiz.
Evet, çok merak ediyorum.
Bu müzenin kapalı olması bizi üzdü.
Üzdü cidden. Bu sefer farklı bir müzeye gidelim. Birçok müze var bu taraflarda ama bazı günler kapalı oluyor.
Ama çoğuna gittim. Ben bile birçoğuna gittim. Arkeoloji Müzesi, Topkapı Sarayı'na falan. O yüzden sen gittin mi?
Evet, gittim arkeoloji müzesi.
Farklı bir yer olsun diye şey yaptım. Beni de <laughs>
Dolmabahçe Sarayı. <laughs> Yani Dolmabahçe Sarayı'na,
hemen bakıyorum. Şimdi haritadan bakıyorum etrafta neler var diye.
Beylerbeyi Sarayı. Yani gitmediğimiz, İstanbul'da gezmediğimiz artık ne müze ne saray hiçbir şey kalmadı.
Kaldı kaldı.
<laughs> Neresi kaldı?
Kanka mutlaka kalmıştır. Bak PTT gelmemişiz. 6 yıl geciktik bunun için.
<laughs> 6 yıl geciktik.
6 sene önce gelsek görecektik.
Evet. Ya onun haricinde başka nerelere gidebiliriz ki? Yani İstanbul'da gerçekten çok büyük bir şehir. Dolu dolu. Gezilecek çok yer var ama artık
Aa, Demiryolu Müzesi.
hangi taraftan?
Hemen bakıyorum. Demiryolu Müzesi buraya 3 dakika. Buldum. Demiryolu Müzesi'ne gidiyoruz. Çok yakınımızda Demiryolu Müzesi varmış. Biz bugün illa bir yer göreceğiz. Yeni rotamızı oluşturduk.
Peki bizi yabancı zannetmeleri.
Yeni rotamız. Evet.
<laughs>
İstanbul Demiryolu Müzesi. Bir gidelim orayı görelim bakalım nasılmış orası. Bakalım kestanenin. <laughs>
Bir bitmedi arkadaşlar cidden.
Benim vloglarımın şeyi kestane.
Kestane.
Benimle çekim yapmak isteyen arkadaşlarıma sesleniyorum. Kestaneniz yoksa gelmeyin. Ya Evet arkadaşlar, şimdi Demiryolu Müzesi'nden çıktık. Müze küçük bir müzeydi. Ama bence yolunuz buraya düşerse gidip görmeniz gereken yine tarihle ilgili birçok eşyanın olduğu güzel bir müze.
Anı yaşatan farklı bir ambiyansı vardı müzenin.
Güzel bir atmosferi vardı yani. Çok sessiz. O yüzden içeride çok konuşamadık. Sadece biraz sizin için video çektim size de gösterebilmek için. Bu şekildeydi. Şimdi gidip bir kahve içeceğiz. Yine. Bugün biraz karışık bir gündü. Zaten hiçbir şey planlamadık. Buraya geldik, gitmek istediğimiz yerlere gidemedik. Tamamen böyle random gelişti her şey. Bir dahaki buluşmada biraz daha planlı bir buluşma yapıp daha güzel böyle.
Her şey daha güzel, dolu dolu geçmesini sağlayacağız.
Evet, aynen.
En azından plan yaparak.
Ama birbirimizle gayet sohbet ettik. Bayağıdır görüşemiyorduk çünkü. Paylaşmak istediğimiz şeyleri paylaştık, konuştuk.
Sohbet, muhabbet ettik arkadaşlar. Gerçekten yani böyle arada buluşmak, görüşmek, sohbet, muhabbet etmek insana çok iyi geliyor.
Evet. Evet, kesinlikle. Hava da çok güzel bu arada. Ben çok soğuk olur diye düşünüp yanıma şal falan almıştım. Hatta evdeyken şey dedim, hani çıkmasak mı bugün? Çünkü hava soğuk ya, acaba nasıl geçecek diye. Ama hava evet mükemmel.
Hava da karanlık.
Hava kapalı ama gerçekten öyle soğuk değil. Gayet güzel.
Güzel bir hava bence.
Keyifli. Keyifli bir gün oldu. Demiryolu Müzesi'ni görmemiştik. Orayı da görmüş olduk. Biraz küçük bir müzeydi ama yine de biz farklı yerleri, yani gitmediğimiz yerleri görmeyi, gezmeyi evet seviyoruz.
Keşfetmeyi seviyoruz arkadaşlar birlikte.
Cevahir o konuda benim en sevdiğim arkadaşım. Çünkü ben çok öncesinde bu konuda çok sıkıntı çekiyordum.
Evet.
Tek başıma bir yere gitmeyi çok sevmiyorum. O yüzden hep yanımda bir arkadaşım olsun istiyordum ve buldum. Cevahir'le en çok sevdiğim şey şu, buluşmalarımız hep şu şekilde geçiyor. Önce gidip bir yere gezip, orayı görüp daha sonrasında gidip oturup sohbet ediyoruz ve gezdiğimiz yerlerde de şunu yapmıyoruz. İnsanlar işte bir yere gidip ellerinden telefonu düşürmeyip bir saat kendilerini falan çekiyorlar ya da orayı çekiyorlar. Biz öyle değiliz. Bir geziyoruz, bakıyoruz. Tabii ki fotoğraf çekinmek istiyorsun çünkü günümüz bu şekilde.
Yani
Fotoğraflarımızı çekiyoruz. Orada da birkaç yerin fotoğrafını çekip telefonları kaldırıp tamamen oraya odaklanıyoruz ve oranın tadını çıkarıyoruz, geziyoruz, bakıyoruz, yazıları okuyoruz.
kaldırıyoruz.
Sonrasında gidip oturup kahvemizi içip çektiğimiz fotoğraflara bakıp sohbetlerimizi edip aynen güzel, keyifli bir vakit geçiriyoruz.
İnceliyoruz. Vakit geçiyoruz. Güzel dakikalarımız oluyor.
Bugün güzel geçti. Yani biraz karışıktı. Eminönü'nün zaten doğası, havası bence karışık. Ama olsun.
Bence gayet güzel geçti. Yani güzel bir anımız oldu açıkçası.
Teşekkürler.
50 lira.
Bizde kamera var zaten. <laughs> Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Biz çok keyif aldık bugünden.
Çok eğlenceli geçti bugün.
Umarım evet siz de videoyu izlerken çok keyif alırsınız.
Dolu dolu.
Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın.
Unutmayın arkadaşlar.
Görüşmek üzere.